Bu dersimizde şu meseleyi konuşacağız. Cennet yaratılmış mıdır yoksa kıyametten sonra mı yaratılacak? Normalde kimsenin aklına gelmeyen bu meseleyi bazı hocalar gündem yapıp kendilerine göre açıklamalar yapıyorlar. Onlara göre cennet şu anda yok. Yani Allah Kur'an'da birçok ayette cenneti anlatıyor ama yaratmamış. Yani onlara göre haşa Allah yaratmadığı bir cenneti, yani projeyi anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Miraç'ta görüp anlattığı cennetse onlara göre bu hadislerin tamamı zaten uydurma. Şimdi biz bu konuda hadisler nakletsek inanmaları mümkün değil. Öyleyse biz Kur'an'dan konuşuyoruz diyen bu zatlara Kur'an'dan konuşmalı, hatta Kur'an'ı konuşturmalıyız. Bakın Necm suresinde Kur'an ne diyor? Estaizu billah ve laqad ra'ahu nezleten uhra. Andolsun ki onu bir kere daha görmüştü. Nerede görmüştü? İnde sidretil muntaha. Sidretül Müntaha'nın yanında görmüştü. Peki Sidretül Müntaha'nın yanında ne var? İndaha cennetul me'va. Onun yanında Cennetül Me'va var. Bakın Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede Me'va cennetinin açık adresini verip diyor ki Me'va cenneti Sidretül Müntaha'nın yanındadır. Şimdi soruyoruz. Eğer cennet yaratılmamışsa Me'va cenneti Sidretül Müntaha'nın nasıl yanında oluyor? Bu ayet cennetin varlığını inkar edenlere kafi gelir. Tabi aklı olanlara. Şunu da hatırlatalım. Cennet yaratılmamıştır sözü aslında bunlara da ait değil. Bu söz Şia'ya, Mutezile'ye ait. Ehli sünnet ile Mutezile arasındaki ihtilaflı bir meselede cennetin yaratılıp yaratılmadığı konusudur. Mutezile yolu şaşırmış, cennet yaratılmamıştır demiş. Hatta Hazreti Adem'in dünyada bir bahçede olduğunu söylemiş. Bu kadar şaşırmış.
Ehli sünnet alimleri de Mutezile'ye karşı cennetin şu an mevcut olduğunu delillerle ispat edip Mutezile'yi perişan etmiş. Televizyonlarda cennet yaratılmamıştır diyen sözde hocalar Mutezile'dir ve Mutezile'nin batıl itikadını anlatmaktadır. Gerçi onlar için ehli sünnetin dışında bir görüş olsun da nasıl olursa olsun hemen onu kabul ederler. Allah bu Mutezile kalıntılarından ümmet-i Muhammed'i muhafaza etsin. Kim kimi dinliyorsa dinlediği kişinin itikadını da artık azıcık keşfetsin. Allah'a emanet olun.